Aldı.
Aldı.
Kemerci gel.
Geldi.
Evet, giyin kemeri. Haydi ilk kurban.
Evet. İlk kurban gel.
İlk kurban gelsin.
Gelsin ilk kurban.
Yo, en çok kaşınan giysin. Ben giymiyorum.
Şu bir oldu. Taze bir.
Taze bir.
Efendim taze bir şu anda var. Şimdi ne yapıyorsun? Bırakıyorsun biraz, o gidiyor değil mi?
Tabii yorulması lazım. Yorulmazsa gelmez.
Ne kadar yorulacak?
Cüsse ciğeri balık. Kendi söylüyor zaten hani. Şu an hiç yorulmaya niyeti yok bakın.
Ben yoruldum artık diyor.
Yaklaşık 15 kilo verdim.
Ne kadar aşağı yukarı sence?
Of.
Kaç kiloluk bu bir balık?
Bu balık 100 kilo üstü.
100 kilo üstü.
Tabii tabii birazdan göreceğiz. Baksana. 5'e aldım, hemen hemen 18-20 kilo verdim. Gayet güzel gidiyor.
<laughs> Sanki arkadaşlar şey gibi böyle hop durdu.
Hadi ilk kurban giyin.
Hadi aldık balığı. 10 tane falan deyince biz diyorduk ki olmaz.
Ben çıkartayım mı üstümden o zaman?
Evet, reklamları çıkartın.
Sen zaten şöyle olacak. Yorulacağın için soyunman lazım senin.
Burada da biraz var.
İpi kesmezsin değil mi?
Yok, bunda çok eski bu, okumuyor.
Hazırız. Tamam.
Sırtında yok en azından.
Peki buradan bunu çekme ihtimalin var mı? Çekebilir misin?
Çekilir.
Böyle.
Kesinlikle.
Böyle alırsın yani değil mi?
Tabii hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bak iki parmak bakın. Şöyle. Şöyle.
<laughs>
<laughs> Herhangi bir sıkıntı yok.
Ya sen...
Tabii bu av değildir yani. O zaman şamandıra bağlayıp yakalayın yani.
Ha.
Ona kemeri takıp mücadele edeceğiz yani.
Değil mi?
Tabii zevk orada. Yoksa bir esprisi kalmıyor. Bizi sürüklüyor balık.
Öyle mi?
Hı.
Bu 100 kilonun üstü o zaman.
Tabii. İbo, bu balık bizi iyi sürüklüyor. Motora geç.
Sen çekebilecek misin gerçekten
Durduralım, bu uzun sürecektir.
İnşallah.
Baş pervanesi de aç.
İkimizden biri kazanacak. Balık ya da ben.
İkimizden biri kazanacak diyor.
Aç iyi.
Balık ya da ben.
Gel, gel.
Hadi bakalım.
Alata girmiş olabilir muhakkak. Tak hemen.
Ben şöyle geçeyim.
Gel abi.
Eyvallah.
Çekiyor Mesut abi.
Çek, çek. Aç İbo.
Bir tane elektrik bantı var mıdır? Ha?
Tahminen ne kadar sürer Mesut abi?
Burada yaklaşık 10 dakika içinde alırız balığı. Ama bu yani bu kadar yakında normalde avlanmıyoruz. Bu sizin izninizle avlandık. Burada halatlara girme ihtimali çok yüksek. Haliyle balık kaybetme ihtimalimiz çok yüksek.
Geliyor mu?
<laughs> Aynen öyle, biz de.
Bakalım.
Biraz şöyle destek verelim ona.
Nasıl olacak abi şimdi bu? Ha?
Çok özür dilerim. Hadi Hakan al. Alta girmemesi için böyle yardım edeceğim ben biraz.
He. Balık alta girerse kaçar mıyım?
Pervaneler kesecektir değil mi abi, pervane? Kafayı böyle çevirip torlistan yap.
Daha parladı geliyor diyemiyoruz.
Diyeceğiz, az kaldı.
Diyeceğiz, az mı kaldı?
Tabii tabii tabii.
Aa,
Tabii tabii. Hiç sıkıntı yok.
Ne oldu?
çok güzel vuruyor.
Vuruyor.
Kavga
<laughs> Tabii benim şöyle tutmamdaki sebep reklamları kapatıyorum efendim.
Mücadele güzel.
<laughs> Şu Mesut abinin öğrettiği hareket.
Yani kapatmaya çalışıyorum. Ha.
Boşluğunu alıyoruz.
Gidiyor.
Kafayı yavaşla. Torlistan şöyle yürü. Biraz daha geri gel ondan sonra. Biraz daha geri gel. Biraz daha geri gel. Tam sancaklı ileri yap.
Oo, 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 oo.
Abi veremem şimdi. Tam sancaklı ileri yap şimdi. Tam sancaklı ileri.
Altı. Adam ne kadar doğal baksana orada. Lay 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 lay.
Aa!
Oha mı? Eyvah.
Hadi Hakan.
Şimdi bu kamış kırılmasın.
Kırılsın.
Kırılsın mı?
Balığa geldik ya. Onları göz almazsak burada olmanın anlamı yok. İbo hemen açman lazım. Hemen halat var. Tamam yavaş yavaş. İbo ya.
Bu teknenin ilk balığı değil mi bu?
Evet İbo.
Altta halat var onun ha.
Evet.
Kamışın ucu düzgün mü abi?
Hadi abi. İlerle İbo böyle bir tık daha yap. Çok güzel. Böyle ilerle azıcık. Hakan bekle, çekme. Al boşa. Bu av takım çalışması. Tekneyi kullanan arkadaş bir şey görmediği için ona tabii söylememiz gerekiyor.
Hep uyarmak zorundasın değil mi?
Biraz daha iskele ileri. Alıp evet tekrar alta girdi. Tamam al boşa. Maalesef tekrar alta girdi. Tekrar al. Haydi Hakan.
Telefonu gel tut dolaşamam değil mi?
Götüreceğiz. Bence sen bir tane sancak yap, şöyle kıçı aç. Hop.
Tamam, bu sefer kaybettik.
Bu sefer koptu.
Tamam İbo, bırak.
Evet. İyi bir mücadeleydi ama kaybettik. Yenilerine bakalım.
Abi.